Merhabalar çocuklar. Birinci sorumuzla başlayalım. Çocuklar, tabloda Atatürk'ün hayatındaki gelişmelerle ilgili kişilik özellikleri eşleştirilmiştir diyor. Verilen bu eşleşmelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Cevabımız ikinci öncüldeki çocuklar. Birinci öncülde bakın çocuklar, umutsuzluğa düşmemiş, ümitsizliğe yer vermemiştir. Eşleştirilebilir. Üçüncüye bakalım. İleri görüşçülüğü diyor. Bakın, Balkan Savaşları'nı kaybetmememizin, Birinci Balkan Savaşı'nı kaybetmemizin en temel sebebi neydi? Ordunun siyasete karışmasıydı. Bunu defaatlerce size söylemiştim. Zaten burada da ne yapmış? Bunu belirtmiş. İleri görüşçülüğünü ortaya koymuş. Dördüncü çocuklar öncülde ise vatanseverliği ve teşkilatçılığı. Biliyorsunuz Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı'na katılarak vatanseverliğini göstermiş ve oradaki halkı örgütleyerek de teşkilatçı özelliğini çocuklar ortaya çıkartmıştır. Bunlarla eşleştirebilir ama ikinci öncülümüzle eşleştirilemez. Evet, ikinci sorumuz çocuklar. 1921 Anayasası'na ait aşağıdaki maddelerden hangisi ünlü tarihçinin verilen sözüne destekler nitelikte değildir diyor. Çocuklar, İlber Ortaylı'nın bir sözü. 1921 Anayasası'nda aslında radikal, kısa ve saltanatın biteceğini hissettiren bir beyanname olup adeta Cumhuriyet'in örtülü bir ilanıydı. Çocuklar bakın, burada Cumhuriyet vurgusuna dikkat çekmiş İlber Ortaylı. TBMM'nin üstünde bir güç yoktur. Evet, Cumhuriyet vurgusu var. Mecliste yoğunlaşan milli iradeyi vatanın geleceğine egemen kılmak, milli iradeyi egemen kılmak yine Cumhuriyetle çocuklar ilişkilendirilir. Padişah ve halifeye baskı ve zordan kurtulduğu zaman TBMM'nin düzenleyici yasal ilkeleri içerisinde yer alır. Yani padişahın ve halifenin durumunu kim belirleyecek? Türkiye Büyük Millet Meclisi belirleyecek. Yani milletin iradesi belirleyecek. Çocuklar, D şıkkımızda burada Cumhuriyet vurgusu kesinlikle yok. Evet, üçüncü sorumuz. Çocuklar, milli mücadele döneminde yaşanan bu gelişmelere bakılarak aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz diyor. Fransa TBMM'yi resmen tanımıştır. Bakın, Fransa Ankara Antlaşması'nı imzalayarak, TBMM ile imzalayarak Ankara TBMM'yi ne yapmıştır? Resmen tanımıştır. Buna ulaşılabilir. İtilaf devletleri arasındaki birlik parçalanmıştır. Bakın, İtalya işgal ettiği yerlerden ne yapıyor? Çekiliyor. Fransa aynı şekilde çekiliyor. İtilaf devletleri arasındaki birlik ne yapıldı? Parçalandı. Ulaşılabilir.
Batı cephesindeki gelişmeler diğer cephelerde etkilemiştir. Evet bakın yine canlar. Fransa ile imzalanan Ankara Antlaşması'yla Fransa Güney cephesindeki işgallerden ne yapıyor çocuklar? Çekiliyor. Yine devam ediyorum çocuklar. Kars Antlaşması'nı imzalayarak da biz doğu sınırımızı çiziyoruz. Yani Batı cephesindeki savaşlar, gelişmeler diğer cephelerde de ne yapıyor? Sonuç veriyor. Ama çocuklar bakın burada neye ulaşamayız? Misak-ı milli sınırlar tamamen gerçekleşmiştir diyor. Hayır çocuklar bakın burada belirtiyor. Hatay hariç. Hatay bizim misak-ı milli sınırlarımız içerisindeydi. Biliyorsunuz zaten bunu. Evet çocuklar dördüncü sorumuza geçelim. Dördüncü sorumuza göre çocuklar buna göre hangi öğrencinin yaptığı değerlendirme yanlıştır diye bir soru var. Saltanatın kaldırılması, kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi, Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun çıkartılması, tevhidçilik ilkesinin benimsenmesi gibi öncüller verilmiş ve bunun karşısında sonuçları dile getirilmiş çocuklar. Gülce adlı öğrenci, saltanatın kaldırılması milli egemenlik ilkesinin gerçekleştirilmesi için çok önemli bir fırsat sağlamıştır. Çocuklar, milli egemenlik yolunda atılan, Cumhuriyet yolunda atılan en önemli adım, ilk adım saltanatın kaldırılmasıydı. Zaten doğru bir yorum yapmış. Nehir, kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi çok önemli bir demokratik gelişme sağlamıştır. Çocuklar, kadınlara biliyorsunuz 1930, 33 ve 34 yıllarında, 1934 yıllarında seçme ve seçilme hakkı verilmiş ve bu şekilde çocuklar demokrasimiz ne yapılmıştır? Güçlendirilmiştir. Nehir'in yaptığı yorum da doğru bir yorumdur. Nazif'in yaptığı yorum çocuklar, Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile kültürel çatışma zemini yaratan ve uygulamalara son verilmeye çalışılmıştır. Bakın Eğitim Öğretim Birliği de Tevhid-i Tedrisat Kanunu. Bununla çocuklar ne yapılmıştır? Kültürel ayrıcalıklara son verilmiştir. Yani birlik ve beraberlik amaçlanmıştır. Bu doğrultuda çıkartılmıştır zaten bu kanun. Çocuklar, Sinan'ın yapmış olduğu yorum yanlış bir yorum. Özel teşebbüsün ekonomik alandaki faaliyetlerine son verilmiştir. Hayır çocuklar, o dönemde devletçilik ilkesini biz biliyorsunuz zorunluluktan uygulamıştık. Devletçilik ilkesi kesinlikle özel teşebbüse ne yapmıyor? Son vermiyor. Evet, bir diğer sorumuza geçelim. Çocuklar, 5. sorumuz. Lozan Barış Antlaşması'ndaki çocuklar kararlardan bahsediliyor. Bunlardan hangisi egemenlik haklarımızı kısıtlayıcı niteliktedir diyor. Yani bağımsızlığımızı kısıtlayıcı niteliktedir diyor. Çocuklar, kapitülasyonların kaldırılması bizim egemenliğimizi ne yaptı? Kısıtlamadı, aksine arttırdı. Doğu Anadolu'da Türk yurdu olarak kabul edilmesi yine aynı şekilde. Azınlıkların Türk vatandaşları sayılması bağımsızlığımızı çocuklar pekiştirdi. Yabancı okulların Türkiye denetimine bırakılması yine aynı şekilde. Çocuklar, buradaki cevap 3 ve 4. öncülümüzdü.
Boğazların yönetimi başkanı Türk olan Boğazlar Komisyonu'na verilmesi çocuklar bizim egemenliğimizi ne yapar? Zedeler. Ayrıca çocuklar Ankara Antlaşması'na göre belirlendiğinde Hatay çocuklar sınır dışında kalmıştı biliyorsunuz. Hatay'ı taviz vermek zorunda kalmıştık. Ne yapmıştık? Egemenlik haklarımızdan bazı kısıtlamalar oluşmuştu. Bundan dolayı cevabımız Bolu şıkkıydı. Evet, 6. sorumuza bakalım. Çocuklar yargılardan hangilerine ulaşılabilir diyor. Verilenlere göre Medeni Kanun'la ilgili olarak. 17 Şubat 1926 tarihinde kabul edilen Medeni Kanun ile resmi nikah zorunlu hale getirildi. Tek eşli evlilik esası getirildi. Mirasta kadın erkek eşitliği sağlandı. Kadınlara istediği meslekte çalışma hakkı tanındı. Çocuklar ben bunu defaatlerce söylemiştim. Kadınlara siyasi haklar kesinlikle ama kesinlikle nerede verilmedi? Medeni Kanun içerisinde verilmedi. Biliyorsunuz kadınlara seçme ve seçilme hakkı 1933, 30, 33, 34 yıllarında ne yapıldı? Verilmişti. Toplumda bakın kadın erkek eşitliği sağlandı mı? Buraya bakarak evet. Kadınları çalışma hayatına katılması çocuklar kolaylaştı mı? Evet bakın meslekte çalışma hakkı. 1 ve 2. şık öncülümüz çocuklar doğruydu. Ulaşılabilen taraftı. Evet 7. sorumuza da bakalım çocuklar. Yukarıda anlatılanlardan hareketle milli mücadele için aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir soruyor çocuklar. Bakın biz milli mücadeleyi mandater yönetimi benimsemek için yapmadık çocuklar. Manda ve himaye görüşünü ne yapmadık? Benimsemedik. Hatta Erzurum'da, Sivas'ta ne yaptık? Manda ve himayeyi reddettik. Çocuklar milli mücadele döneminde kesinlikle ama kesinlikle İstanbul hükümetiyle ortak hareket etmedik. Yine çocuklar teslimiyetçi bir tavır göstermedik, direniş gösterdik. Biz çocuklar milli mücadelede bağımsızlık, vatanseverlik duyguları hareket ettik. Bundan dolayı cevabımız Adana şıkkıydı. 8. sorumuz çocuklar. Bakın bu parçada vurgulanan bağımsızlık düşüncesi yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor. Manda ve himayeye karşı çıkılmıştır. Bakın yine okuduğunuz zaman karşılaşırsınız. Çağdaş uygarlık düzeyine ulaşmak için bağımsızlığın, tam bağımsızlığın en önemli şart olduğu bu metinde yine aynı şekilde ifade ediliyor. Fakat burada çocuklar bu metinde milli egemenliğe dayanan bir Türk devleti kurulacak gibi bir ifade yok. Bundan dolayı cevabımız Ceyhan şıkkıydı. Diğer sorumuza bakalım. 9. sorumuz. Selanik şehrinin bu özelliklerinin Mustafa Kemal üzerindeki etkileri eşleştirildiğinde hangi seçenekteki yargıya ulaşılamaz? A seçeneği çocuklar. Mustafa Kemal'e Selanik şehri askeri yetenekleri bakımından bir katkı sağlamamıştır buradaki öncüllerde. Kültürel hayatını olumlu etkilemiştir. Milliyetçilik duyguları gelişmiştir. Hoşgörü anlayışı gelişmiştir. Ama askeri yeteneklerinin geliştiğine dair bir çocuklar ifade burada yok. Bundan dolayı cevabımız A seçeneğiydi.
Evet, son sorumuz çocuklar. 10. sorumuz. Verilen metinde Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinin hangisi ön plana çıkmıştır? Bakın ön plana vurgulanan çocuklar kişilik özelliğini soruyor. Bakın ilk önder, dünya barışının öncüsü, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu diyerek çocuklar Mustafa Kemal'in liderlik özelliği ne yapılıyor çocuklar? Ön plana çıkartılıyor, vurgulanıyor. Evet çocuklar, bundan dolayı cevabımız Bolu seçeneğiydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.